Test mi burası? Bu da mı reklam? Heh, tamam.
<laughs> Sen çık abi buradan, çık.
Ben çıkıyorum ya. <laughs>
Sen çık abi, kaç buradan kaç.
Bunun trend yollusu yok mu ya?
<laughs> Kaçın diyor, kaçın.
<laughs> Yenilesem trend yolu olmuyor mu ya? Bir dakika durun. Kod bilgilerimi <laughs> kullanacağım. <laughs>
<laughs> Kendi eliyle değiştiriyor değil mi?
Dur dur şimdi bekle. Ben halledeceğim o işi. <laughs> Durun oğlum. <laughs> Şuradakini de linki değiştirdik. <laughs> Bunu da al.
Harbi sildi lan.
Hangisi? Şunu da siyah yaptık mı? <laughs> Ah! Şunu komple silsem amına koyayım buradan. Şunu da komple silsem. Arkadaşlar yine bir gün Getir sponsorluğu alamayacağız. <laughs> Onu söyleyeyim.
Artık mümkün değil.
Bir de şunlara da küçük küçük girdim mi tek tek. <laughs> Tamam. Bu idare eder. Bu az, bak bu göze sokmadan reklam.
Aynen öyle.
Abi aynısını yaptım, PC bozuldu. Bir ara bununla ilgili YouTube'a içerik çekeceğim. Biraz geleneksel yemeklerden başlayalım. Hadi bakalım. Adana kebap, Arnavut ciğeri, karnıyarık. Benim cevabım belli kardeşler. Sizin cevabınız ne?
Vallahi hepsini severim ama ben bu arada zaten
Ben de. Ama bir birincil vardır yani.
yani burada en çok hep karnıyarığı yemişimdir. O yüzden karnıyarık diyorum.
Vay tamam. Ben de Arnavut ciğeri yakalamaya çalıştı ama karnıyarık. Yani şu menüyü görsem ulan ciğeri de yanında yerim ben ya. Karnıyarık.
Siz Adana'ya çok alıştığınız için böyle diyor olabilir misiniz?
Hı?
Ben bayağıdır karnıyarık yiyorum.
Çünkü önce Adana
Yani ben son 3 aydır karnıyarık yiyorum.
Çok açım.
<laughs>
Karnıyarık candır abi. Adana ya. Adana kötü demiyorum. Ama ben damak zevki olarak karnıyarıkçıyım.
Ha ama şimdi Adana'da böyle güzel dürüm olursa onu da yerim yani, anladın mı?
Adana yani Adana bu da yani Adana.
Oğlum şu diyet bitse de bir Adana madana bir gitsek mi gezsek ya.
Gideceğiz. Abi Mayıs bizim ayımız.
Ha, Mayıs bizim ayımız.
<laughs>
<laughs> Mayıs bizim ayımız. Evet biraz daha zahmetli yemeklere geçelim. Çoban kavurma, islim kebabı, içli köfte. Benim yine cevabım belli.
Benim içli köfte ölümüne.
Evet aynen.
Ölümüne.
Kordicim senin var mı bir seçeneğin?
Çiğ köfte yok mu ya diyorum.
Kordi içli köfte arıyor galiba oğlum. Basit bir soru ya. Kordi gitmiş.
Gordon odayı bastı herhalde, babası dövüyor.
Kordi yemek yemeye gitti.
Oy.
Geldim geldim. Sevde bir şey için çağırdı da kardeşim.
Heh. Hangisi? Çoban kavurma, islim kebabı, içli köfte.
O ne ya? Ben islim <laughs> falan hiç bilmiyorum böyle şeyler abi.
Kebabı.
O ne?
İslim kebabı ben yedim mi hatırlamıyorum da patlıcan kızartmaya sarılma kebap. <laughs> İşte üstte domatesli.
Patlıcanlı kebap işte ya.
Patlıcanlı kebap.
Patlıcanlıysa çoban kavurması.
Allah Allah.
Ben patlıcan sevmiyorum.
İçli köfte sevmiyor musun?
Çiğ köfte sevmiyor mu?
İçli köfteyi sevmiyorum ama muhtemelen benim malımdan. Çünkü teorik olarak her şeyi seviyorum içli köftedeki ama içli köfteyi yiyince hoşuma gitmiyor.
Allah Allah.
Karnıyarın, bu arada karnıyarın kesilmiş hali diyorlar.
Benle alakalı bir problem.
O zaman teorik olarak benim de bunu beğenmem. İslim kebabı yememişim o zaman ben. Ama Kordi enteresan bir şekilde şu menüde çoban kavurmayı seçti. Kavurma da iyidir ya. Hepsi çok güzel. Bunların hangisi?
Ama ben çobanı çok iyi birinden yedim bir kere, o yüzden.
Nerede yedin?
Eniştem aşçı. <chuckles>
Aa, bir gün bize de yapsın lan.
Harbi mi la?
Evet.
Şansa bak la.
Evet. Roast beef, dana şinitsel, hamburger. Objektif yorum yapın yani gerçekten.
Hamburger.
Ben de hamburger diyeceğim ya.
Hamburger, hamburger abi.
<laughs>
Hamburger abi. Rova ya chat bırak ya, roast beef, herkes roast beef yazıyor ya.
Ya ne roast beef'i roast beef abi, hamburgeri gömerim. <laughs>
Hamburgerin içindeki köfte yerine roast beef koyup arasına da şinitsel koyacağım. Roast beef abi.
Roast beef bro.
Roast beef.
<laughs> Roast beef, roast beef.
Ya işte hamburger burada diğerlerine kıyasla daha yaygın olduğu için seçmemek yanlış olur. Bence daha güzel.
Bence tadı daha güzel, aynen öyle.
Bence de daha güzel. Yani roast beef tamam güzeldir, et yani işte löp löp et de şinitsel de yerinde gidiyor ama hamburger hep gider ya.
Evet. Ya şöyle düşün abi.
Hamburger her zaman.
Mesela okul kantinlerinde sağda solda büfelerde roast beef satılsa, hamburger elit restoranlarda olsa o zaman bak hamburger nasıl bir noktaya geliyor. Anladın mı?
O doğru.
Sırf diğeri pahalı diye seçiyorlar. Bence hamburger her türlü daha iyi.
Ete ben de hamburger ete değişmem hiçbir şey.
Direkt hamburger diyorum.
Hamburgerin içinde de et var.
Hamburgerin içindeki de kardeşim.
<laughs> Hatırladın mı o çocuğu? <laughs> Bence hamburger sağlıklı. Sonuçta et var. Hamburgeri seçtik. Ne alaka Kordi yazanlar var. Hadi sıçtık.
Anlamayanlar matematik bilmiyordur. Denklem çözün biraz hadi.
<laughs> Sıçtı linç. Şimdi de sokak lezzetlerini soralım. Kokoreç, hot dog, tantuni.
Ben seçimimi söyleyeyim mi yine?
Söyle bakayım.
Ben kokoreçi severim ama tantuni kokoreçten daha çok severim. Tantuni sadece pahalı olduğu için fazla tercih etmiyordum. <laughs> Ama o tantuni yani ölümüne tantuni.
Ya şimdi Mert sen tantuni pahalı diye tercih etmeyecek bir adam değilsin. Gömersin.
Abi bak hayır şey
Şimdi ben de söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Artistlik yapma şimdi.
olarak söyleyeceğim.
He.
Hayır bak anlatayım. Şimdi kokoreçi gidersin yersin ama tantuni de doymak için yiyeceksen her zaman o cebine çok zarar verdiği için her zaman
Doğru. Evet, aynı fikirdeyim.
Az oluyor, küçük oluyor evet.
yiyemezsin, anladın mı?
Ben hiçbir zaman eve sipariş verdiğim tantuni, iki tane tantuni hiçbir zaman doyduğumu hatırlamıyorum.
Her zaman yemem o yüzden.
Yok, 3'ten aşağısı zaten kesmez.
Yani geliyor bu kadar. Evet, kesmiyor. En az 3 tane yiyeceksin. İyice doymak istiyorsan iki normal tantuni yanına da yoğurtlu tantuni söyleyeceksin. Böyle bayılacaksın.
Oh,
Ha.
Yani
maşallah.
Ya da ekmekle söyleyeceksin de öyle de tadı çıkmıyor.
Ekmek de olmuyor. O lavaş olacak abi. O akacak, o
Abi işte o lavaş.
Evet.
poşeti dolacak, içeceksin onu diye böyle gömeceksin.
Ah.
O ayrı.
İşte o yüzden.
Şimdi burada hot dog'u hot dog yapan soslarıdır. Ben sırf o sosu sevdiğim için hot dog'u seviyorum. Yani sosis de çok severim ama ya bunların yanında hot dog kimsin sen? Adam ol.
Ya hot dog da var da hepsi güzel ama ben burada tantuniyi seçerim ya.
Ben de kokoreçi seçerim diyorum. Çünkü tantuni niyeyse aşırı sevmiyorum. Onun da sebebini yüksek ihtimal maydanozu çok baskın geldiği için çocukluktan böyle bir şeyim var.
Ha.
Engelim var. Burada şimdi ben testi ben tıklıyorum diye nasıl yapalım? Kokoreçi mi seçeyim? Yoksa...
Sen kendi seçtiğinle ilerle, biz söylüyoruz.
Sen kendine seç abi.
Tamam.
Biz kendi fikrimizi söylüyoruz.
Ben buradan kokoreç tercih etmek istiyorum.
Burada zaten sadece tantuni yiyorum o yüzden. Seçim bile yok.
Hot dog da mı sevmiyorsun sen Kordi?
Abi cırcır yapıyor tantuni.
Yok, sosis sevmiyorum ben ya.
Arkadaşlar.
Niye lan?
Aa pardon, o hot dog yemedi, köfte yedi ya.
Ya işlenmiş etlerin yapım videosunu izledim kanka. O günden sonra yiyememeye başladım.
Ben de o günden beri ne izleyemiyorum, şey yiyemiyorum? Nugget.
Nugget. Nugget yiyemiyorsun değil mi?
Çok zor yiyorum.
Evet.
<laughs> Onun bir videosu vardı. Çocuklara nugget'ın nasıl yapılacağını gösteriyorlardı. Sonra çocuklar yememelerini bekliyor nugget'ı.
Gömüyordu değil mi?
Bebeler hoşuna gide gide yiyordu adamın gözünün önünde nugget'ı. <laughs>
Evet. Ama ben...
Sosisin yapımını izledim. Çok kötüydü. Daha yiyemiyorum.
Of, sosis de çok güzel oluyor ya.
Vallahi tadı güzel olsun yeter bana. Nasıl yapıldığını çok umursamıyorum.
Abi
Bir de belki görmüşsünüzdür.
Çok hijyenik dışıysa.
Mikroskop altında böyle sosisleri inceliyorlar falan. Onlara baktınız mı?
ya ona bakarsan şeyi de neydi o? Çileği de inceliyorlar. Bir sürü şey var üzerinde falan bilmem
Ha.
Yok abi öyle değil.
ne de.
Öyle değil abi başka.
O diğeri kurtçukluydu. Bir de benim hatırladığım bir detay var. Kendimle ilgili yine. O video harici söylüyorum. Bu bazen nuggetları yerken hele ki böyle biraz hesaplı nuggetlardansa ağzına kıkırdak geliyor ya kırt kırt diye böyle.
Ay, ıy.
Bak o bana denk geldi bir kez. Bir de o videoya da denk gelmiştim o aralar. O kıkırttan sonra ben çıkmadı. Olmadı.
Öter öter bık diye ses çıkar ondan.
Çık yaptı ağzımdan anasını satayım. O günden beri yok. Ekstra protein değil kardeşim o. Yiyemedim.
Bırak lan protein amına Drago.
Protein değil yok. Keratin kardeşim o tırnak o çünkü.
<laughs>
Çok kötü. Teriyaki soslu sandviçler var biliyorsunuz. Teriyaki tavuk mu deniyor ona, ne deniyor?
Evet.
Bayılırım ona normalde. Aynı şey o trikte kıkırdak mevzusu orada da oldu. Çok açtım. Yerken direkt içimde kaldı, yiyemedim. İkinci ısırıkta mı ne denk gelmişti bir de.
İh.
Gitmedi. Eme eme biraz denedim böyle, olmadı.
Neyse. Saray mutfağından hangisini seçersin?
Ben hiçbirini yemedim bunlardan ama.
Hiçbirini yemedim ben de.
<laughs>
Bu ne la?
Papaz yahnisi hiç lezzetli gelmedi. Ayva dolması ya içini yerim.
Boş iş gibi.
Bence burada en güzeli inciktir orada bak, erikli.
Evet, erikli kuzu incik.
Ama o erikle onlar da iğrenç. Ben mesela pilavdaki o şeyi de hiç sevmem. Kuş burnu mu ne koyuyorlar ya.
Kuş üzümü.
Nefret ederim.
Güzel oluyor
Kuş üzümü müydü?
Kuş üzümü müdür ne?
kanka ya.
Nefret ederim.
Ben de sevmiyorum onu.
Kıymalı börektekini seviyor musunuz?
Aa, kıyma. Bak yanındaki işte tamamlayıcı lezzetler önemli. Mesela birçok kişi...
İşte.
Aa, çok, çok acıktım bir an.
<laughs> Ben sana bir video attım. Bundan sonra da bir açalım abim.
Açarım yapma. Çok açım. Bir çorba ısıtıp gelsem mi acaba?
Aç abim aç.
Şimdi bak şöyle bir şey var. En sevdiğim börek şudur. İçinde hiç karma malzeme olmayan saf kıymalı. Ya böyle bildiğin kıyma kavurma böyle belki soğan yerse.
O, sana boşnak böreği vermek lazım abi o zaman.
Ama boşnak böreği ben bayılıyorum böyle. Hamuru da bol, yağı da bol olacak. O böreği dürüp yiyeceğim böyle
Hepsi güzel olur abi. Hepsi. Eliminen dayı eliminen.
dudakların ıslanacak böyle bak buraların parlayacak yerken. O böreği yerim. Ama böyle...
Ben paçanga çok seviyorum bak paçanga.
Aa, o da çok iyi. Su böreği peynirliyse yemem ya. Yerim de yani öyle ölmem yani. Kıyma çok seviyorum ben.
Adana usulü çok güzel oluyor. Adana usulü su börekleri harbi çok iyi oluyor.
Burada o zaman ortak karar bence erikli kuzu incik diyeceğiz. Eriğini yemeyeceğiz, inciyi gömeceğiz.
Erikli kuzu işte. O da zorunluluk. Aynen. <laughs> Eriği yemeyeceğiz.
Öyle olacak o. Seçtim.
Zaten o erik ona aromasını verecek. O sonra yenmez bence. Yeniyor mudur?
Aynen. Aa geldi. Mertçi geldi.
Yiyorlardır ya.
Sakatatlara geçelim şimdi. Kelle paça, işkembe, mumbar dolması.
Hiçbirini içmem.
Ben mumbar der geçerim direkt gözüm kapalı. Kelle paçayı da çok severim. İşkembeyi de çok severim ama burada mumbar en iyisi.
Hiçbirinin yakınından bile geçmem.
Vallahi mumbar hiç yememiş olabilirim. Ama yemişimdir, hatırlamıyorum. İşkembe çorbası, kelle paça genelde gece 4'te yenilen, 5'te yenilen. Hani şöyle gelin bir ferahlayalım, bir açılsın, genzimiz yansın dediğimiz noktalarda içilen.
Aynen öyle.
Burada basacaksın abi limonu, mimonu, bilmem neyi, biberi. İşkembe, kelle paça, işkembe.
Sarımsağını, acı biberini
Yani o kadar şeyi bana bas, beni de yersin yani.
Evet, ama iyi gidiyor. Bak en son biz kimle gitmiştik lan
basayım.
<chuckles> Bu teklif mi?
işkembeciye? Kadıköy'deki Taksim miydi Kadıköy?
İşkembeci. Biz beraber gitmiştik ama hiçbirimiz kim içmedi. Hep hepimiz mercimek mi içtiydik?
Hatırlamıyorum ki. Mercimek içtik galiba.
Şifa ustam.
Şifa. Bu arada harbi şifa ya. İnsanı kendine getiriyor. Ya kelle paça, işkembe benim için aynı. Yani ikisini de severim. Ama mumbarı yemediğim için tam bir şey diyemeyeceğim. O yüzden
Oo.
Ne diyorsunuz?
Mumbar bu arada ben haşlanmışını hiç sevmiyorum mesela ama şeyi çok güzel oluyor mumbarın. Tereyağında çeviriyorlar, kızartıyorlar. O var ya, oy oy oy.
Vay vay vay. Kelle paça işkembe. O zaman ben en böyle hani içerim ya hadi işkembeyi seçeyim burada. Kelle paçada bazen şu etler şeyler beni bir tık rahatsız ediyor. Bir şey oluyor. İşkembe diyeyim hadi. Son olarak dünya mutfaklarından bir lezzet seçmeni isteyelim. Ossobuco, köttbullar, taco.
IKEA köftesi işte.
İsveç köftesi şeyin köftesi mi? Ikea mı?
IKEA'daki ha.
Ikea'da satılan köfte. Üzerine o et sosu döktüğümüz.
Benim travmamı yaşadığım.
Evet. Bak tam olarak şu, hemen göstereyim.
<laughs> Aç abi onu aç.
Ay, ay. Kalmazsın.
Başta mı yemişizdir?
Bilemedim.
Biz aç olduğumuz için başta yemişizdir.
Yok, ilerilerde değil miydi biraz?
Başta yemiyor muydunuz ya?
Arkadaşlar şu az önceki seçenekteki İsveç köfteyi yiyoruz.
<laughs>
Kordi'ye odaklanın. Özgürlüğüne kavuşan bir İsveç köfte. Arkasından üzgünce oğlum Kordi büyümüşsün lan. Harbi büyümüşsünüz lan.
Evet ya.
Ve <laughs> çaresizce bize bakış. Herkes birbirine bakıyor. Nasıl bir sapık bir masa bu ya?
Patatesi alın ha.
Beskok aynı ama bak.
Beskok hiç değişmiyor ya. İşte çok kendi sektöründe çok önemli. Yıllarca hep aynı.
Evet abi.
Evet abi.
Çok önemli bir detay.
Yaşlanmıyor.
Yaşlanmıyor.
Abi adam da sinir stres kalmıyor ki kardeşim ya.
Şimdi alın ha. Ben de diyeceğim.
<laughs> Sanki uzaydan gelmiş gibi değil mi Club? Evet. Şimdi fiyatlara gelelim.
Ah lan.
2000 liraya şöyle bir koltuk varmış. <laughs>
Yine L koltuk bak. Yine fiyatına baktığı koltuk yine L.
L koltuk. Bak burada Besko'ya inceliklerini öğretiyorum.
Bunların
Bunların ne? Ne diyordun Kordi?
rengi bir farklı o anı vardı ya, onu diyecektim de.
Evet. Bu Ossobuco yiyen oldu mu? <laughs> Ben bilmiyorum ne olduğunu.
Ossobuco çok iyidir abi yapmayın falan.
<laughs>
<laughs> Dana incik diyor işte.
Size bir şey...
Bayağı dana incik herhalde.
Ama oğlum bu nasıl bir dana incik lan? Böyle alttaki ne mesela?
Ama bak etrafında bir sos var.
Abi tam o incik yeri büyük.
Havyar mı onlar?
Tam emmelik yapmışlar o şey yerini, incik yerini herhalde.
Hardal mı?
Vallahi burada yani şimdi bak Meksika mutfağında iş...
Allah köfteyi ekmek arası koyabiliyorsak ben köfte derim ya.
Sana bir şey söyleyeyim, bu İsveç köfte yanına patates kızartmasını veriyorlar ya, koyuyorsun üzerine de o sosu bol istiyorsun.
Tertemiz.
Yanına da bir ekmek aç. Canavar gibi gidiyor bir kere, onu söyleyeyim. Lokum gibi böyle lok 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 gömüyorsun. Taco çok güzel bir şey.
Sevmiyorum taco.
Taco'nun içinde o şeyler var ya, böyle Meksika usulü işte yok bilmem ne beans, yok bilmem ne zımbırtı falan koyunca onlar benim damak tadımı bozuyor. Amerika'da da öyleydi. Onları çıkarttırıyordum, canavar oluyordu. Ama orijinal haliyle bir tık böyle bir bazen rahatsız ediyor beni. Onlar işte kimisi çok seviyor. Meksika fasulyesi falan neyse böyle arasına başka şeyler de katıyorlar onların. Ne olduğunu tam bilmiyorum ama taco da güzeldir. Ama ben burada kendi iç olarak şu an önüme koysanız hangisini yersem şöyle aynen bir tava İsveç köfte gömerim. Mayonez ketçap bile sıkarım üstüne. Böyle bir kısmı mayonez ketçaplı, bir kısmı mayonezli, bir kısmı hardallı, bir kısmı sarı peynirli eritme, bir kısmı da o İsveç sosla böyle doldururum böyle.
Oo.
Bir ondan, bir ondan, bir ondan, bir ondan.
Ya Rabbim.
Oo!
Aç abi, attım videoyu, aç da şundan sonra bir kendimize gelelim.
Dur şunu seçiyorum o zaman. Maalesef bu konuda pek iyi değilsin. Ah siktir lan oradan. Vedat Milor kim diye sorsak bilmeyeceksin. Yani o kadar gurmelikle ilgili yok ki. <laughs> Senin için yemek yemek sadece karnını doyurmak anlamına geliyor.
Bro.
Hani adeta hayatta kalmak için yemek yiyorsun. O yüzden de yemek üzerine çok düşünmene gerek kalmıyor. O an ne buluyorsan, neye kolay erişiyorsan onu tüketiyorsun. Aman zaten kim ne yapacak? Helal olsun lan. Tam olarak öyleyim bu arada. Ne bulursam yerim.